Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Bozkurt, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci videoyu çekiyorum. Şu an 6. bölümü çekiyorum, yani aynı gün içinde. Bir önceki videoyu siz bugün izleyeceksiniz. Bölüme geçiyoruz şu an. Ben ne yapıyorum? Şimdi şuraya doğru bir yolculuk yapacağım. Bakalım ne olacak. Hocam Kamala arkadaşımız lise bebesi ve inanılmaz derecede Avengers hayranı.
Probably all flat after 5 years. Still hard.
Ben bu kadar hayran bir insan görmedim.
I mean, I just flew saw Nick Fury, and now I'm talking to Jarvis and not keeping my cool at all.
Kendisi Avengers'ta yatıp Avengers'ta kalkıyor. Zaten bölümün başlarında da görmüşsünüzdür.
Sorry. <laughs>
Çok da konuşuyor tabi bu arada.
No need to apologize, Miss Carter.
Bir kadın dırdırı var tabi ortada. Hocam ana bilgisayara geldim sanki. 3579 şifremiz.
Ready.
Powering up.
Burası.
Whoa! What?
Hayda.
Welcome to the holographic augmented reality machine.
I'm Iron Man!
Indeed. I've patched this small combat simulator.
Hocam deneme odasıymış burası.
I hope you don't mind.
Are you kidding? I am Iron Man! <laughs> Do your worst, virtual bad guys!
Hocam Dodge Viper. Hayda. Hayda.
That will do, I think. Well done.
Iron Man'le çıldırmacılar.
That was splendid.
Hayda. İyiymiş bu. Iron Man oynamadan Iron Man'ı öğreniyoruz.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Hayırdır lan oğlum, siz hayırdır lan?
It's over? Let's do it again.
If you wish, but I believe I've located Mr.
Sen iyi alıştın ha.
Stark.
On my way.
Vallahi billahi daha bir daha diyor tekrar yapalım diyor. Oldu canım.
Mr. Stark's last known location is his ancestral home, Golden Acres.
Başka derdin var mıydı? Evet, yeni bir bölüm seçeceğiz şimdi. Bakalım bölümlerde neler varmış. Vay maşallah hocam. Pasifik ormanlar. Helicarrier, Utah Blonde. Hocam Amerika'dayız. Bize niye karakter yok ya? Sadece Hulk'la Miss Marvel var. Anlamadım ki ben dayı.
Since Monica co-founded AIM, Dr.
Evet, karakterimiz bu sefer Hulk oldu.
Banner has feared the amount of gamma radiation research she amassed while they were colleagues.
Bakalım neler yaşayacağız Hulk'la. Yanımızda her zamanki gibi Miss Marvel var.
Recently, I've detected residual gamma radiation coming from a remote AIM facility.
Hulk sakin evlat. O tırnakları bir keselim ya.
Dr. Banner would like you to...
İnşallah hocam, bekliyoruz.
For you, Hulk.
Hey, big guy. If Monica's there, just do the job, okay? Listen to Jarvis and Kamala if they tell you to rein it in, and, thank you. You're stopping what I can't.
Hocam Hulk söz dinler mi? Orası meçhul. Söz dinlemezse yapacak hiçbir şey yok.
The gamma readings are coming from an underground facility not far from your current location.
We did it! We did good, didn't we?
Look for a chest with gear nearby.
Atlayamıyor ki. Hocam yere inersen daha iyi vurabiliriz bence. Ne diyorsun? Ya elastik gacı gibi olmuyor bu Hulk'ta ya. Demek ki diğer bölümde de böyle bir şey varmış. Biz onu görmemişiz.
Readings. The majority of AIM's gamma research laboratory is contained underground.
Şimdi diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Like ants, or...
Diğer bölüme geçiyoruz derken diğer bir başka yere geçiyoruz derken geçemiyoruz kardeşler.
There is a chest with gear close by.
Ama arkaya dönmeyi biliyorum. Ben de biliyorum da.
In your face! That's how it's done!
Oyunda böyle gizli yerler var ve gizli yerlerde loot sistemi olduğu için oyunda lanet olsun loot sistemi olmasaydı daha iyiydi. Levelinizi arttırıyorsunuz. Level arttıkça düşmanların da levelleri yükseldiği için haliyle böyle şeyler oluyor. Siz level atlamazsanız da düşmanlarınızın leveli yükseliyor çünkü. Dönüşü görmüş.
Victory!
Yes, vurdum. Woohoo! Basket. Hayda, roket yedik ya lan. Vallahi güzel roket yedik ha.
That was all of them!
Oraya gideceğiz ama öncesinde şu soru işaretli yerlere gideceğim. Soru işaretli yere gidiyorum, ondan sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, soru işaretlerinin hepsini aldım. Şimdi ana bölüme geçebiliriz. Gördüğünüz gibi koruma altında böyle acayip acayip şeyler var. Beni gördüler. Allah, ne oluyor? Sen nereden çıktın ya? Lan yolda uçan şeyi vurduk ya. Gel bakalım, gel bakalım. Hadi bakalım. Hüseyin abi. Hüseyin abi adam patlıyor yalnız.
There it is. Take out those guards.
Allah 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 Allah.
The Hulk, don't let him inside!
Lan ne ediyorsun ya?
Woo!
We've got this.
Hocam can yok. Woohoo! Yeah baby! Lan boşa gitti ya. Hıa! Hıa! Ağzına sıçtım. Öldür onu. Patlat bitir işini. Ağzını burnunu dağıt. Hadi beraber girişelim. Woo! Yeah baby. Kaç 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 kaç. Tamam sakin. Hadi gidelim.
Search program.
Evet hocam geldik.
You got that right.
They're inside. Don't let them get to the servers.
Look for a chest containing special resources nearby.
Varsa şekliniz bekleriz kardeş. Alayına gider aga. Ya adamın nevri döndü lan. Bana vurmaya kalkanın son hali hiç iyi değildi aga. Onu da söyleyeyim ben. Lan ne oluyor? Herkes içimizde. Woohoo! Amerikan güreşi! SmackDown! Hell yeah! Fucking shit! Hocam camı kıramadık ya lan.
I don't see any more.
Hocam hadi git evine.
Appreciate the help.
Bir şey değil. Hocam yıkmam lazım buraları. Bilgisayara doğru git. Ya ortalığı yıkıyor kızı bu. Kız neden yapmıyor dayı bunu?
Research data is housed on several servers to prevent loss during power failures.
Bana bunu söylesinler ya. Kız neden yapmıyor yani?
You will have to destroy them all to prevent further experiments.
Hocam mevzular büyük.
Security, what's going on? I'm getting alerts across the board.
I'll handle it, Doctor. All units, stop them.
It appears Dr. Rappaccini is aware of your presence.
Lan ne oluyor? Lan öleceğiz ya.
Security. One of the servers has gone dark. What are you doing up there?
Monica in the building?
Ağzına. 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 Senin de ağzına. Oğlum ne yapıyoruz lan? Uf.
That server has been destroyed.
Hulk. You should have stayed in the desert.
Harbi mi lan? Ya var ya, beni delirtiyorsunuz ya.
Not doing so good. Thank you.
Abi ne kadar zorlaştırdılar oyunu. <laughs> Level atladım lan. Oğlum karı yukarıda kaldı.
Emotional relationships between Dr. Banner and the Hulk.
All right, time to find Mom.
You really are that gullible, aren't you?
Wait, what?
Barricade the door. Protect the research lab.
Woohoo! Yeah baby! Hocam gazdan öleceğiz yemin ediyorum. Şuradan canımızı da fullleyelim. Okey babiş. Hadi gidelim babiş. Oğlum bu robotlara hiç güvenmiyorum. Sanki sonradan canlanacak gibi. O mevzular büyük. Mevzular derin. Hadi bakalım. Büyük boss. Aa ne oldu? Oğlum adamlar boss. Boss'un boss'u çıktı ha. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa öldürdük.
Hope AIM has a good healthcare plan.
Kamala da gelecek de falan filan.
Someone order a rescue?
<laughs> Çok iyi.
That threat has been neutralized.
Aldığımızda geri veriyoruz ya.
Theta Team, I thought I made myself clear.
Sore loser one?
Sen şimdi gel oğlum. Şimdi bak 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 ne yapıyorum. Aa! Ağzına sıçtım. Öldürdüm seni. Seni öldüremedim ama öldüreceğim. Az kaldı. Dövüş. Öldür onu.
It appears the Gamma Research installation has been rendered inoperable.
Yeah! Big Boss. Fuck. Mission complete ya. Hoca.
I appreciate the assist on this mission.
Ödüllerden sonra bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk.
I know you're not a fan of Code Green, but in order to bring the world back in balance, we need you out to keep her from creating an army of abominations.
Bir bölüm daha bitirdiğimiz için. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsunuz. Yorumlardan yazabilirsiniz. Yürüyün. Beğenin videoyu da.
But, just in case, I've directed Jarvis to keep an eye out for any more signs of gamma emissions.
Abone olmadıysan da abone ol. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Allah'a emanet. Neticeye mukayyet ol.
If she brings another
Kendine iyi bak.